Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulallah, meded ya Meşayih Destur Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle buyuruyor. El fitne. Peygamber Efendimiz'in hadisi El fitnetu naimeten la'anallah men ekadaha. Fitne yapan uyuyor fitne diyor Peygamberimiz. Uyandırana Allah'ın laneti olsun diyor. Ahir zamanda yaşıyoruz. Fitneler çok. Her tarafta karanlık gece gibi fitne çünkü karanlıktır, zulmettir. Fitne yapana da o lanet olur. Çünkü fitne büyük bir zarar veren insana, her türlü kötülüğü kötülük olsun diye fitne olur. Bu ahir zamanda yaşıyoruz. Her gün bir rahat bırakmıyorlar insanları. Fitne yapan rahatlık, bir fayda umuyorsa hiç kendi kendini kandırıyor. Onlara lanet iniyor. Bütün iyilikleri gidiyor onların. Günahtan ahirette de Allah'ın cezasından başka bir şey bulacakları yok. İyilik yapan iyilik bulur. Kötülük yapan muhakkak kötü sonu olur. Akıbeti kötü olur. Hiçbir zaman iyilik bulmaz. Fitneye inanmayın, fitneye karışmayın. Karışırsanız siz de zarar görürsünüz. Her söylenen de dinlemeyin. Yalan, yalan dünyayı sarmış. Yalan, sahtekarlık, fitne her tarafı sarmış. Sen ona inanıp da bir fayda bulacağını zannedersen sen de zarar görürsün.
Dediğimiz gibi bu eskiden gazeteler vardı. Gazetede çıkardı. Yalan haber olursa seneler sonra bu yalan diye uğraşırlar. O vakte kadar da insan unutmuş olur. Şimdi bir gazete değil de bin tane şey var bu şeytanın daha kötü şeyleri. Bir hiç akılsızın, hainin biri bir şey söyler, güya Allah'ın kelamı gibi inanırlar. Onu her tarafa yayarlar. Yayınca sen ondan fayda bulmuyorsun, zarar buluyorsun. %99 değil, %99, 9, 9, yani binde bir bile doğru yok bu konuşanların, fitne yapanların. O fitne dediğimiz gibi lanet üzerine olmasın diye ona dikkat et. Ona inanma, yayma. Onların maksatları şeytanın maksadıdır bu. Şeytanın askerleri bunlar. İnsanoğlu Allah Azze ve Celle buyuruyor ki men tutu aktar min ardı yudulluke an sebilillah. Bütün yani çoğu insana inanırsan, bakarsan Allah'tan, Allah yolundan uzaklaştırır sizi. Bu insanlar onun için bu zamanlarda insanlar hepsi streste, üzüntüde, ne yapacaklarını şaşırıyor. Çünkü açıyor elindeki o alete, bakıyor, neler neler varmış, ne yalanlar, bunlar sahih hakikat olarak bakıyor, üzülüyor. Yani bu ahir zamanın büyük fitnelerindendir. O fitneye sakın karışmayın. O nasihat, bizim nasihatımız, inanmayın. Siz kendi yolunuza devam edin. Allah'la beraber olun. Sizin onlara karışmadıktan sonra size bir şey olmaz. Ha, karışırsanız lanet yersiniz. Lanet de en büyük kötü şeydir. Şeytana Allah lanet etmiş, cennetten çıkmış. Siz de burada gene aynı şekilde olursunuz. Allah muhafaza etsin. Allah İslam, Müslümanları fitnelerden muhafaza etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.